Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün iki önemli sorun olan dubaya yanaşma, dubalara, park alanında dubalara yanaşma ile ilgili problemleri ve çizgi içine giremediğimizi, parkı yanlış yaptığımızı nasıl anlamamız gerektiği hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi bir kere duba alanına girebilmek için değerli arkadaşlarım, örnek vereceğim. Önümüzde 4.14 var, 3.13 var, 2.12 var. Hangi park alanına gireceksek bir gerideki dubasından hiza almanız gerekiyor. Örneğin 4.14 numaralı, şöyle zoom yaparsam eğer, bu 4.14 numaralı dubaya geleceksek şu bir gerideki dubadan hiza alacağız. Bunu asla unutmayın. Veya 5.15'ten de hiza alabilirsiniz bir önceki park alanından. Bir öncekinden hiza almanız daha doğru olacak. Neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Biraz geriye geleyim. Ölçüyü nasıl ölçmeniz gerektiği konusunda bilgi vereceğim. Örneğin 4.14'e park edeceğiz. 4.14'e park edeceksek öncelikle 5.15'ten hiza alacağım. Az daha geri geleyim. 5 numaralı dubaya doğru gideceğim. Benim sileceğimin bu siyah plastiği, şuradaki siyah plastiği görebiliyorsunuz plastiğini. Dubaya 5.15 numaralı dubaya hizalandığı an direksiyon hareketinde göstereceğim. Şimdi yavaşça gidiyorum. Bakın normalde şöyle göz hizamda tutayım. Bakın çevirdim. Sileceğimin plastiği 5.15 numaralı dubaya doğru değdiği an direksiyona şöyle çok hafif şöyle yapıp gideceğim şu an. Hafif şu çeyreği verdim. Bakın tekrar diğer dubaya doğru gitti. Şimdi 4.14'e yanaşacağım. Tekrar sileceğimin plastiği 4.14 numaralı dubaya değdiği an, bakın değdi şu an. Hafif çeyrek tur şu kadar veriyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi aradaki mesafeyi göstereceğim. Artık direksiyonumu düzelttim yalnız, onu da söyleyeyim. Bakın şu anda gayet güzel bir mesafemiz var. Bunu tekrar edeyim isterseniz veya 3.13'e gideceğim. Biraz arabayı dışarıya açayım. Şimdi 3.13'e yanaşmak için azıcık biraz uzaktan geleyim. Daha net anlaşılsın. Bakın 4.14'ten veya uzaklaştım. Önce ne yapıyorum? Sileceğin plastiğini 4.14 numaralı dubaya değdirdikten sonra burayı net göstereyim. Şu çeyrek turu veriyorum şöyle. Diğer dubaya doğru gidiyorum. Onu da plastiğini bakın değdiriyorum. Tekrar çeyrek veriyorum. Direksiyonumu daha sonra düzeltip düz gidiyorum. Artık bu mesafe gayet iyi. 3.13'te. Burada durup bacaları indirdikten sonra mesafeyi görelim.
Bakın mesafe gene aynı oldu. Bu plastiği değdirip düzeltiyoruz. Çeyrek tur. Plastiği, sileceğin plastiğini değdirdikten sonra şöyle çeyrek tur verseniz yeterli. Yani sağ yapmışsanız bile önemli değil. Tekrar şu pozisyonu vermeniz gerekiyor. Şimdi bu numaralı dubayı arkaya alacağım. Burada bilmemiz gereken neydi? Üçgenin sonunda bir yerde. Nasıl yani? İşte şöyle gösteremiyorum kamera yüzünden. Şöyle yaparsak. Şöyle. Şurada bir yerde. Bu şekilde görmeniz yeterli. Tam üçgenin sonunda olmasında fayda var dubanın. Şimdi çizgi içine girememe problemimiz var arkadaşlar. Çizgi içine girememe, nasıl ayarlayacağız bunu? Şu anda geri vitesine takıyorum aracımı. Geri vitesine taktım. Sağ aynamı aşağı indiriyorum. Çizginin içine gidip gitmediğimizi anlamanız için püf noktası vereceğim size. Aynaya zoom yapacağım. Şimdi eğer yanlış hareketler yapmışsak değerli arkadaşlar, geri gelirken biz kaldırım kenarındaki çizginin boyunu tam görmeye başlıyoruz. Bakın şu an bir tane hata yapayım. Durduk. Geri geldik. Tam solla geri geliyoruz. <clears throat> Az yanaşayım. Şimdi tam sol çevirdim. Bakın ben geri geldikçe çizgi uzuyorsa, görüyorsunuz mu? Çizginin boyunu görmeye başladım. Bu hata getiriyor demektir. Burada bunu kurtarabilirsiniz gene. Ne yapacaksınız? Hemen zoom'u geri alıyorum. Direksiyonu tam sağa veriyorum hemen. Çok uzaktım çünkü. Çizgiye doğru tekerleği getiriyorum. Çizgiye geldiğim an, şöyle yaklaştırayım. Çizgiye geldiğim an tekrar tam sol veriyorum. Ve aracın çizginin içine doğru gitmesini sağlıyorum. Bakın gene çizginin içine gidiyor. Şimdi çok anormal hata yaptım anlayabilirsiniz diye. Normalde bu kadar çok geride kalmazsınız. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Biraz geri geleyim. Şimdi tekrar 3.13'e yanaşacağım. Dubayı sona doğru alıyorum. Orayı göstermeyeceğim tekrar. Dubayı üçgenin sonuna aldım. Tekrar geri vitesine taktım. Şimdi aynamıza zoom yapalım. Tam sağa çevirdik. Geri geliyoruz. İçerideki iki dubayı, iç aynanızdaki iki dubayı göremediğiniz an duracaksınız. Şimdi burada tekrar anlayabilmek için bizim burada bir de sağlamamız var. Onu da göstereyim. Bakın oradan baktığınızda bu duba kapının şu şekilde tam ortasındaysa doğru yerde duruyorsunuz demektir. Kapı genişliğini düşünün. Kapının tam ortasında şu kapı kolunun bitimine, yani neresine hocam? Şurasına, ortası tam şurası. Şu çizgiye denk gelirse ancak olacak. Oradan nasıl gösterebilirim? Kamera açısını tam ayarlayamadım ama.
Şimdi geri gelirken şu çizgi işini bir halledelim. Bakın geri gelirken aynaya zoom yapayım. Eğer çizgi boyunu tam görmeye başlıyorsanız, çizgi arkaya doğru uzuyor mu şu an değerli arkadaşlarım? Bakın arkaya doğru uzuyor. Tekerleğim çizgiye doğru gitmiyor. Hemen ne yapacağım? İşte çizgiyi tam görmeye başlamanızdan anlayın. Sağ veriyorum direksiyonuma. Çizgiye getiriyorum aracımı. Bakın çizgiye geldim. Tekrar sol veriyorum mutlaka. Bakın şu anda çizginin üstüne aldık aracı. Çizginin üstü bize yeterli. Daha fazla sağ verirsek arka dubaya erken yanaşıyor. Tekrar 2.12 dubaya nasıl yanaşacaktık ona bakalım. Çıkarken de değerli arkadaşlarım tam sol yaptık ya. Çıkarken bakın sağ aynanız dubayı geçsin. Bu numaralı baş dubayı geçin. Geçtik. Burada dururken çevirirseniz araç gene dubaya gider. Hareket halindeyken tam sağa verin. Dubaya yanaşmasın. Şimdi nasıl yanaşacaktık? 1.11'e yanaşayım ben. 2'ye doğru gidiyorum öncelikle. Şu camı sileyim. Sileceğin kolunu 2 numaralı dubayı bir önceki dubadan veya bir gerideki dubadan 2'ye değdirdikten sonra hafif çeyrek tur veriyorum. Biraz gidiyorum. Tekrar bakıyorum. 1.11'e plastiğin bakın değdi şu an. Hafif çeyrek turla düzeltip yanına doğru gidiyorum şu an. Boşluğu tekrar göstereyim. Bakın bu. Gayet iyi. Şimdi üçgeni tekrar dubayı üçgenin sonuna alacağım. Burayı nasıl ayarlamamız gerektiğini görelim. Evet, şimdi tekrar zoom yapayım. Çizgiyi bir sefer göstereyim. Tam sağa çevirdim. İki dubamı da iç aynamdan göremediğim ana kadar. Burayı gösterebiliyor muyuz? Şurayı da göstereyim tekrar. Bakın arkamda iki duba var. Tek duba kaldı. Bu dubayı da göremediğim ana kadar. Şu anda bakın görememek üzereyim. Göremedim. Durdum. Göremedim. Aynı salise duruyorum mutlaka. Şimdi buradan bakacağım. Tam sol çevirdim. Aracım çizgi içinde gidiyor mu? Gitmiyor mu? Şimdi doğrusunu yapacağım. Bakın. Geri geldikçe biraz daha zoom yapayım. Geri geldikçe bakın çizgi uzamıyor. Tekerlek çizgiye doğru gidiyor. Bu doğru oluyor demektir. Tekerlek çizgiye doğru gidiyorsa sorun yok arkadaşlarım. Eğer siz geriye doğru geldikçe çizgiyi fazla fazla görmeye başlıyorsanız bilin ki hata geliyor demektir. O zaman ne yapacaktık? Tam soldaki direksiyonu bir sağa verip çizgiye getiriyoruz. Tekrar çizgide sola alıyoruz mutlaka. Bir de problemlerden biri park yaparken pedal kullanımı. Pedalların nasıl olacağı konusunda çok soru geliyor. Onu da bir kere göstereyim.
Park yaparken pedallara nasıl davrandığımızı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada şu kameranın yerini ben bir değiştireyim. Direksiyonu falan nasıl çevirdiğimi de görün istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, park ederken pedal kullanımı nasıl olacak? Bu da çok merak edilenler arasında. Aracımı 1'e aldım. 212 numaralı dubaya yanaşacağım. Onu da göstereyim. Tekrar sileceğim plastiğini ayarlıyorum. Direksiyonumu tekrar çeyrek turla düzeltiyorum. Dubaya mesafemi kontrol ettim. Gayet iyi. Düz bir şekilde gidiyorum. Yalnız <clears throat> sağa sola bakarken arkadaşlarım, aynaya bakarken kafa uzatmıyoruz. Geriye bakarken şöyle yaslanmıyoruz. Öne doğru eğilmiyoruz. Öne bakarken arkaya bakacaksınız. Bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben dubaya doğru kafamı sadece çevirdim. Kendimi geriye yaslamıyorum. Dubai üçgenin sonunda duruyorum. Bakın ayağım hala kavramada. Yani debriyajı çok çekmiş durumda değilim. Gitmek için debriyajı, durmak için freni kullanıyorum. Geri vitesini aldım. Tam sağa çeviriyorum. Bıraktım frenimi. <clears throat> Burada aracımız kayıyorsa freni bırakmadan kavrama yapabilirsiniz. Fakat çok sert bir kavrama almayın. Yavaş yavaş geri geleceğim. Aynalarıma bakarken mesela bakın iç aynadan iki dubayı da göremediğim an duracağım. Orayı tekrar gösterelim. İç aynadan iki dubayı da göremediğim an birinci duba gidiyor. Birinci duba gitti. Bu ikinci dubayı göremediğim aynı salise mutlaka bakın duba kaybolmak üzere, gitmek üzere, gitti, zınk diye durdum. Hemen duba ortada mı değil mi? Sağlamamı mutlaka yapıyorum. Tam sol çevirdim. Ayağım hala yine mutlaka yarım debriyaj. Bu şekilde tutuyorum. Yani duracaksam, tam duruş yapacaksam debriyaj fren yapabilirim ama kısa duruşlarda şu şekilde debriyajı hiç oynatmadan frenle aracı durdurabiliyorsunuz. Şimdi tekrar çizgiyi gösterelim. Çizgi uzuyor mu uzamıyor mu bir bakalım. Bakın çizgi boyu yavaş yavaş geriye doğru uzuyor. Umarım bunu anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bakın çizginin tamamı kaybolmuyor. Hemen ne yapıyorum?
Tam tersine bir sağ verip aracın tekrar çizgiye gelmesini sağlıyorum. Çizgide tekrar bir tam sol alıyorum ve aracı düzeltiyorum. Peki hocam burada fazla çevirirsek nasıl olacak? Önemli değil. Fazla çevirelim. Nasıl olsa içeride iki tane hakkımız var değerli arkadaşlar. Örnek yapalım. <clears throat> Şaşırdık, fazla çevirdik. Fazla çeviriyorum. Çizgiye geldim. Evet, tam sol çevirdim. En fazla kaldırıma yanaşacak araç. Şöyle bakın, kaldırıma ne yaptı? Yanaştı. Hiç problem değil. Duruyorum vurmadan. Birinci vitesimi aldım. Direksiyonuma tam sağ veriyorum. İçeride bir kere ileri, bir kere geri gitme hakkımız var. Aracı aynadan da bakın, ön dubaya vurmamak şartıyla. Fazla zorlamıyorum. Çok ileriye doğru gitmedim yani. Tam sağ ile ileri gittim. Tekrar geri vitesini alıp tam solla geri geleceğim. Aracım kaldırıma paralel olduğu an duracağım. Şu. <clears throat> Peki değerli arkadaşlarım, hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Sevgiler, saygılar.